Dostlar merhaba, ben Barış. Bir önceki videoda sizlere paten türlerinden bahsetmiştim ve alabileceğiniz en iyi paten türünü sizlere anlatmıştım arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda urban Paten'in temizliğini yapacağız. Profesyonel bir urban paten elimde mevcut. Bu patenin temizliğini yapacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten ben e, sol botun tekerleklerini çıkardım. E, sağ botun da tekerleklerini çıkardım. Fakat bir tekerleği nasıl çıkaracağınızı, rulmanları nasıl çıkaracağınızı göstermek açısından e, patene, frame'e bağlı bir şekilde bıraktım arkadaşlar. Çıkmış olan diğer tekerlekleri ve rulmanları, spacer'ları ve e, paten şey frame ile tekerlek arasında tekerleği tutmayı sağlayan bağlantı vidasını bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Benim bağlantı vidalar, vidalarım tek bir tane. Yani bir teker için bir tane vida kullanıyorum. Bu tek taraflı bir vida arkadaşlar. Ee, bazı patenlerde örnek verecek olursak fitness'ların çoğunda ve M F beş yüzde e, çift taraflı vida kullanılmakta. Onun da örneğini sizlere göstereyim. Bu şekilde bir vida. Bunun bu yuva delik kısmına giren bir e, bağlantı vidası daha mevcut. Bu şekilde tekerleği frame'e iki tane vida ile tutturmuş oluyorlar arkadaşlar. Bu dişi olan, bunun bir de erkeği var. E, benim frame'in vidaları ise tek taraflı, yani tek alyan ile çıkartılabilir e, vidalar. Bunlar daha kullanışlı ve e, frame'in yalama olmasını engelliyor. Daha sonra tekerleğin e, siz kayar iken gevşemesini engelliyor bu e, tek taraflı vida e, sistemi arkadaşlar. Daha sonra spacer, spacer dediğimiz yapı tekerleğin e, rulmanlarının arasında bulunuyor arkadaşlar. Bu spacer dediğimiz yapı rulmanların e, stabilizasyonunu ve daha hızlı dönmesini sağlıyor arkadaşlar. Tekerlekle rulmanlar arasında bir iskelet noktası gibi düşünebilirsiniz bu spacer'ı. Metal olması daha iyi. E, plastik olursa sürtünme kuvveti artabilir arkadaşlar. Sonuçta e, biraz daha böyle tutuculuğu artacaktır. Metal olması daha iyidir. E, fitness patenlerinin çoğunda plastik spacer kullanılıyor arkadaşlar. Urban'larda hız açısından ve stabilizasyon açısından metal spacer kullanılıyor. Daha sonra burada A B E C yedi e, Power Slide A B E C yedi rulmanlarını görüyorsunuz. Sizin pateninizin de kendine ait rulmanı olacaktır arkadaşlar. A B E C yedi ortalama bir rulman. Ee, yani ne çok hızlı ne çok yavaş. Ee, ne e, ama dayanıklılık konusundan en dayanıklı rulman e, türü diyebiliriz A B E C yedi rulmanı arkadaşlar. Bu şekilde rulmanlarım burada mevcut. Rulmanlarımda pas yok. Sadece çok yüzeysel, çok küçük, hafif, minik gözükmeyen paslar mevcut. Tekerlekler bu şekilde. E, Power Slides Spinner tekerlekler arkadaşlar, e, ortalama bir tekerlek seksen milimetre, seksen beş A sertliğinde. Şimdi gelin sizlere paten e, frame'inin arasından tekerleği nasıl çıkaracağımızı sizlere göstereyim. Bu şekilde tek taraflı e, tekerleklerde, yani tek taraflı, tek taraflı vidalarda yapmanız gereken bir tane dört milimetrelik alyan bulmak. Zaten pateni aldığınız zaman yanında sizlere vereceklerdir. Daha sonra alyan girişini bulacaksınız. Bakın burası alyan girişi değil, burası e, normal düz vidanın son tarafı arkadaşlar. Alyan girişi bu tarafta. Bakın biraz daha geniş olduğunu görüyorsunuz. Bu şekilde buraya alyanınızı sokuyorsunuz. Buraya alyanınızı soktuktan sonra e, çevireceksiniz. Bu şekilde ben çevirdim, biraz kameraya yakın. Şöyle alyanımı çeviriyorum arkadaşlar. Alyanım yavaş yavaş dışarıya çıkmaya başladı. Şey alyanım diyorum pardon. Vidam yavaş yavaş dışarıya çıkmadı, çıkmaya başladı. Bu şekilde vidam tekerleğin arasından çıktı arkadaşlar. Vidayı kaybolmaması açısından yerine geri koyacağım. Vidaları topladığım yere geri koyacağım. Ve buradan pateni buraya alıyorum. Pateni buraya aldım. Burada tekerleğimi görüyorsunuz, ne kadar pis bir tekerlek olduğunu. Temizliğe daha yeni başladım dedim. Bir de video çekeyim. Ee, insanlar yararlansın bu videodan. En azından vakit, vaktim boşa gitmemiş olur diye. Şimdi e, rulmanları tekerleğin arasından çıkarmayı sizlere göstereyim. Yapmanız gereken e, bazı videolarda bazı e, insanlar alyan kullanmış arkadaşlar. Alyan kullanarak rulmanı tekerleğin arasından çıkarmaya çalışmış. Fakat alyanın ucunun kalın olduğunu görüyorsunuz. Bu hem rulmana zarar verecektir hem de e, çıkması biraz daha zor olacaktır. Belki birkaç kez çıkardıktan sonra alyan kullanarak daha da basit çıkarabilirsiniz. Ama ilk çıkarışta kesinlikle bu yöntemi uygulayacaksınız. Göstereceğim yöntemi bir tane düz başlı, bakın düz uçlu, netlesin bu şekilde, bir saniye, kamera netle. Her neyse, bunu anlamışsınız zaten. Düz uçlu bir e, tornavida buluyorsunuz. Bakın yıldız değil, düz uçlu bir tornavida bulacaksınız. Bir tornavida bulduktan sonra e, rulmanın içerisini görüyorsunuz. Spacer var tam ortada ve arkasında bir rulman daha mevcut arkadaşlar. Bunların arasında çok küçük bir boşluk olur. Bu boşluk şu an kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Aa, yansıyor, evet. Şöyle bir netlesin bakalım bir. Bu boşluğu netlemiyor artık. Bu boşluğu göreceksiniz arkadaşlar. Bu boşluğa düz tornavidanın, bakın ucu kalın olmasın, ucu ince olsun. Düz tornavidanın ucunu bu boşluğa sokacaksınız. Şu şekilde göstereyim. Ucunu bu boşluğa sokuyorsunuz. Çok da böyle bastırmanıza gerek yok. Hafif dışarıya doğru kasnatarak bu şekilde çeviriyorsunuz. Bakın çıkan sesi duyuyorsunuzdur. Biraz biraz böyle dışarıya kasnatıyorsunuz bunu.
Zaten kendisi birazdan atacak dışarıya doğru. Bu şekilde her taraftan üç yüz altmış bir şekilde dönerek, e, bu rulmanı buradan çıkaracağız arkadaşlar. Bu hem rulmana zarar vermez, zaten çok küçük bir baskı uyguluyorum. Yani çizik bile yapmaz, o derece basit bir yöntem. Bakın bu şekilde rulmanın birazcık dışarıya çıktığını görüyorsunuz. Bakın biraz tekerleğin dışarısında bir çıkıntı oluştu. Bu çıkıntıyı bastırarak devam ediyorum. Bu çıkıntıyı dışarıya çıkaracağım. Diğer eksenlere de, diğer açılara da, e, bir güç uyguluyorum ve oraları da eşit bir şekilde dışarıya çıkartıyorum ki zarar görmesin. Ve rulmanın kendi kendine attığını görüyorsunuz. Hiçbir şekilde zarar görmedi, çizilmedi, hiçbir şey olmadı. Kapağı falan olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Ve içerisinde bir spacer olduğunu görüyorsunuz. Spacer'ı elimize alıyoruz ve bir, e, rulman daha içerisinde mevcut, arka tarafında kaldı. Bu rulmanı tornavida ile çıkarmayacağız veya herhangi bir alyan şey, herhangi bir malzeme, alet ile çıkarmayacağız. Bu rulmanı baş parmağımız ile çıkaracağız arkadaşlar. Tekerleğin boş kalan kısmına baş parmağınızı sokup rulmanın herhangi bir tarafından bastırıyorsunuz. Yavaş yavaş böyle bu şekilde bastıracaksınız. Yavaş bastırmanız sizin için daha iyi olacaktır. Eliniz zarar görmez çünkü rulman bir anda dışarıya çıkacak. Yavaş yavaş bu şekilde çıkan sesi duyuyorsunuzdur umarım. Bu şekilde yavaş yavaş bastırıyoruz. Ve rulman tek tek kendini dışarıya bu şekilde atmış oldu. Tekerleğin içinin boş olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Rulman da bu şekilde dışarıda iki rulman, iki tane rulman çıktı. Bir adet spacer çıktı. Bir tekerleğin içerisinde zaten böyle olması gerekiyordu. Se-, on altı adet rulmanımız mevcut. sekiz adet spacer'ımız, sekiz adet tekerlek frame vidamız arkadaşlar mevcut. Şimdi temizliği hangi malzeme ile yapacağız ona gelelim. Ben temizliği V D kırk ile yapıyorum arkadaşlar. V D kırk bu şekilde göstereyim sizlere. Kadraja sığsın, tamamdır. V D kırkın özelliklerinden bahsedecek olursak V D kırk pas sökücü, V D kırk, e, temizleyici, ondan sonra yağlayıcı ve koruyucu özelliklere sahip arkadaşlar. Bu özelliklerin hepsi bizim için lazım. Benim V D kırkım neredeyse tamamen dolu. E, bu sizlere uzun yıllar yetecektir arkadaşlar. Şey, çünkü çok fazla V D kırk harcamayacağız. Her rulman için bir fıs falan yetiyor herhalde. E, rulmanları bu şekilde dışarıya çıkardıktan sonra üzerlerindeki tozu almamız gerekiyor. Çünkü V D kırkı sıktıktan sonra tozlar dışarıya, e, aşağı inecektir. Şişenin aşağısına. Bir de yanınıza bir şişe alın arkadaşlar. Bu şekilde bir şişe aldım. Rulmanların sığacağı kadar, biraz da boşluk olacağı kadar bir şişe lazım sizlere. Şimdilik bunu kadrajdan çıkarayım. Rulmanları temizlemeye gelelim. Rulmanların iki yüzü mevcut. Rulmanların bir yüzü dışarıya bakan yüzüdür. Yani tekerleğin dışarıya, dışarıyla teması olan yüzüdür arkadaşlar. Bu yüz her zaman tozludur. Ee, bu tozu temizlemeniz gerekiyor. Benim E, nasıl anlatayım sizlere? Bakın şimdi bu yüzü görüyorsunuz. Biraz toz pis var. Bu yüzü görüyorsunuz, çok parlak ve tertemiz. Çünkü bu içeriye bakan kısımdı. Yani tekerleğin iç tarafında kalan kısımdı. Dışarıya bakan yüzünü e, mendilime, bezime bir kez sürtüyorum. Ben yerde bulunan kumaşa sürteceğim. Bu kumaşı zaten birazdan yıkayacağım makinede arkadaşlar. E, yere sürttüm. Yerde oluşan pası kiri görmeniz gerekiyor. Yani o derece. Zaten şurada görüyorsunuzdur. Bakın şurada. Bu da benim diğer çıkardığım videoda, videoyu kayda girmeden önce çıkarttığım bir rulmanın pası kiri arkadaşlar. Bu şekilde rulmanı yere sürtüyorum ve temizliğini yapıyorum arkadaşlar. Temizliğini yaptığım rulmanı e, kavanozumun içine atacağım. Bu şekilde rulmanlarımı temizliyorum. Zaten e, tekerleğin iç kısmında kalan kısmı peçeteye veya herhangi bir kumaşa, beze sürttüğünüz zaman herhangi bir tozun çıkmadığını göreceksiniz. Çünkü orası zaten başından beri temizdi ve kirlenmemişti. Bu şekilde rulmanları temizleyip e, kutuya, kavanoza, herhangi bir yere atıyorum ki e, V D kırkı üzerlerine sıkabileyim arkadaşlar. Bu şekilde e, tekerleklerde bayağı pis, şey, rulmanlarda bayağı pislenmiş. Bunun nedeni bir önceki yaptığım hatalı temizlik arkadaşlar. Rulmanları e, çıkaramamıştım, korkmuştum zarar vereceğim diye. E, o nedenle tekerleklerin içerisindeyken rulmanları V D kırk sıkmıştım. V D kırkı da kurutamayınca, yani rulmanların içerisinde kalınca V D kırk, bu nedenle her halükarda tekerlek döndüğü zaman rulmanların içerisinden yağ çıktı ve dışarıda o yağ tozu tuttu arkadaşlar. Tozu tuttuğu için de e, rulmanlar bayağı bir pislendi, tozlandı. O nedenle bayağı hatalı bir temizlik yapmış oldum. Sakın siz öyle bir şey yapmayın. Rulmanın çıkmamasından korkmayın. E, rulman gösterdiğim yöntemle çok basit bir şekilde çıkacaktır arkadaşlar. Spacer'la rulman arasındaki boşluğun arasına bir düz başlı tornavida sokuyorsunuz. Daha sonra o tornavidayı dışarıya doğru kasnatarak e, rulmanın hafif hareketlerle dışarıya esnemesini, çıkmasını sağlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bu rulmanları temizledim. Bayağı da bir toz pis var üzerlerinde. Paslanmış gibi bir görünümleri, görünümleri de var. Birazcık suda sürmüş olabilirim. Kaymış olabilirim. Bu şekilde on altı ta-, on altı adet, e, rulmanın kavanozun içinde olduğunu görüyorsunuz. Spacer'larda herhangi bir sorun yok. Bunları temizlemeye gerek yok. Hepsi bembeyaz, e, parlak, metal, grimsi bir görünümleri mevcut. Aynı şekilde, e, Frame vidaları da oldukça temiz ve güzel. Şimdi V D kırkımı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada V D kırk yazıyor. Ee, on beş lirayla yirmi lira arasında değişen fiyatları mevcut. Nalburlarda internetten sipariş edebilirsiniz. Fakat kargo parası ödeyeceksiniz. Bu nedenle aynı fiyata denk geliyor. Hatta biraz daha pahalıya denk geliyor. O, e, yirmi beş otuz liraya falan denk geliyor internetten sipariş verirseniz. Bu nedenle gidip herhangi bir nalburdan V D kırk almanız sizin için daha mantıklı olacaktır. Bu dört yüz mililitrelik bir V D kırk, e, arkadaşlar. Dediğim gibi V D kırk pas söküyor, temizliyor, e, yağlıyor ve koruyor arkadaşlar. Burada şişede bulunan, e, rulmanlara birazdan V D kırk sıkacağız. Yapmanız gereken işlem, e, kapağı, yani kapanabilen bir kavanoz veya kutu bulmanız. Çünkü V D kırk uçucu bir maddedir. E, zamanla uçacaktır. Biz kapağını kapatacağız ve burada bunları temizlemesini bekleyeceğiz. Şimdi rulmanların hepsini çıkartayım. E, kapağın üzerinde bir kez V D kırk sıkacağım. Kapak gözüküyor mu? Kapak burada gözüküyor. Tamamdır. Daha sonra şişenin içerisine atacağım arkadaşlar. Rulmanlarımı kapağın içerisine koyuyorum. Bu şekilde hepsine bir kez V D kırk temas etsin. Daha sonra şişenin içerisine koyacağım. Bu şekilde V D kırkı üzerlerine sıkıyorum arkadaşlar. Bakın toz bir madde olduğunu görüyorsunuz. Hemen uçuyor. Tabi sıvılığı da var fakat, e, toza da dönüşüyor. Bu şekilde kutuya atıyorum. E, kapağın içerisinde hemen siyah tozun biriktiğini, siyah suyun biriktiğini görüyorsunuz. Bunlar için bir peçete lazım. E, ben burada hemen kumaşımla bu suyu temizleyeceğim. <laughs> Yapacak bir şey yok artık. Kumaşı makineye atmam gerekecek. Her neyse. Şimdi dört tane daha rulmanı kapağın içerisine koyuyorum. Böyle başlık anlık bir temizlik. O siyah tozu, pisliği buradayken alalım. Kutuya girmesin, bulaşmasın arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen de yani V D kırkın etkisi o kadar anlık belli oluyor ki arkadaşlar. Yani sıktığınız an rulman rahat bir şekilde iki kat hızına dönüyor. Hatta bir test yapalım. Şimdi herhangi bir rulmanı aldım. Bu şekilde ekrana getiriyorum ve çeviriyorum. Dönme hızını görüyorsunuz. Bakın. Hızlı bir şekilde çevirdim. Dönme hızını gördünüz. Şimdi buraya koyuyorum. V D kırkı sıktım. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Aldım hemen. Bakın hiç montaj falan yok. Sıktım, aldım. Rulman burada.
Dönme hızındaki farkı gördünüz sizler de. Yani W D kırkın etkisi bu kadar iyi. E, bunu aldığınız zaman paranız boşa gitmeyecektir arkadaşlar. W D kırk çok kaliteli bir üründür. Herhangi bir sponsorluk falan yok. Zaten sıfır aboneli bir kanala kim sponsor olur ki? W D kırkın işlevini sizlere bahsettim, anlattım arkadaşlar işlevinden. Bu şekilde rulmanlarıma birer kez W D kırkı sıkıyorum. Daha sonra kutunun içerisine koyacağım ve kutunun içerisindeyken de biraz W D kırk sıkacağım. Temizlenmelerini bekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde W D kırkımı sıktım. Kapağın içerisinde kalan pis sıvıyı görüyorsunuz. W D kırkın etkisi bu kadar iyi arkadaşlar. Bu kapağın içerisinde kalan pis sıvıyı da temizledim. Kapak burada kalsın. Şimdi kavanozumu buraya koydum. İçerisine W D kırkımı sıkacağım. Şimdi W D kırk e, sıkımına bağlı toz haline gelebiliyor. Yani böyle bu şekilde sıkarsanız eğer toz olabiliyor. Şöyle sıkmanız daha iyi olacaktır. Çünkü içerisindeki pipet e, sıvıya temas edecektir arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir kadrajdan çıkarayım. O şekilde sıkayım. Kadrajdayken sıkmam biraz zor olacaktır. Zaten ses farkını görüyorsunuz. Şimdi eğikken toz ses çıkıyor. Hatta şöyle gösterebilirsem, dökülmez iseler eğer. Bu şekilde bakın, eğikken toz çıkıyor. Bazen çıkmıyor. Ama dediğim gibi e, dik sıkmanız, olduğu gibi sıkmanız daha iyi olacaktır. Bu şekilde ben sıkacağım W D kırkımı. Ya bende bolca olduğu için ben sıkıyorum. Bir de bana beleş geldi. O yüzden hiç umurumda bile değil. Sıkacağım. Rulmanlarım temizlensin yeter. Tamam, bu kadar W D kırk yeter arkadaşlar. Ne kadar sıktığımı görüyorsunuz. Yani çok az bir şey sıktım. Rulmanların çok olduğundan dolayı W D kırk yukarıya doğru çıktı. O yüzden bu şekilde gözüküyor. W D kırk normalde şeffaf ile sarımsı bir sıvıdır arkadaşlar. Şu an ne kadar, şu an bile ne kadar siyahlaştığını görüyorsunuz. Yani etkisini artık siz anlamışsınızdır. W D kırk e, rulmanlardaki işini bitirdikten sonra rulmanların ne kadar temiz olacağını sizler göreceksiniz. Şimdi bunu buraya bir alalım. Gelelim e, diğer temizliklere, tekerlek temizliğine. Tekerleğin üzerindeki çamurları falan görüyorsunuz. Bunları Nasıl temizleyeceksiniz? Bunları size temiz, nasıl temizleyeceğini söyleyeyim. Bir tane sünger alacaksınız. Bulaşık süngeri olabilir. Bir tane bulaşık süngeri ile bu temizliği yapabilirsiniz. Bulaşık süngerini çok hafif e, ıslatacaksınız. Daha sonra o suyunu sıkacaksınız ve gelip bu e, pisliği buradan temizleyeceksiniz arkadaşlar. Eğer tekerleğinizin içerisindeki e, jant e, metal ise daha sonra kurutmanız sizler için daha iyi olacaktır. Metal değil ise e, peçete ile falan kurutursunuz veya kendisini kurutmasını beklersiniz. Bu temizliği de o şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi videoda yapmayacağım. Video uzamasın diye. Gelelim e, sadece anlatacağım. Bot temizliğine. Botu nasıl temizleyeceksiniz? E, botu veya frame'i nasıl temizleyeceksiniz arkadaşlar? Buna gelelim. Botu nemli bir e, toz bırakmayan bezle silebilirsiniz. E, yıldız vida ile, yıldızlı tornavida ile bu vidaları söküp e, klipsleri de temizleyebilirsiniz. Daha sonra altına bakacak olursak e, frame'i de nemli bir bez ile e, deterjan falan kullanmadan, çünkü frame'in boyasını kaldırabilir. Deterjan falan kullanmadan temizleyebilirsiniz. Yani buraların temizliğine çok önem göstermenize gerek yok. Sadece temiz gözüksün yeter. E, tabii altı ayda bir veya bir yılda bir detaylı bir temizlik yapabilirsiniz. İşte iç botu yıkayabilirsiniz falan. Ee, ben neden bu şekilde altı ayda bir veya bir yılda bir diyorum. Şimdi gelip de yoruma ne kadar pisliksin falan yazmayın. Ayağın içinde terliyor falan yazmayın. Benim e, botum arkadaşlar. Yani ben o şekilde tahmin ediyorum. Patenim daha yeni. E, kokusundan falan anlıyorum. Şurada hava deliklerinin olduğunu görüyorsunuz. Burada hava deliklerinin olduğunu görüyorsunuz. Yani ben yaklaşık bir buçuk iki haftadır pateni her gün kullanıyorum ve herhangi bir koku yapmadı. Bu hava deliklerinden dolayı patenim sürekli bir hava giriş çıkışı oluyor. Ön tarafından arka tarafına doğru, alttan yukarıya doğru bir hava çıkışı oluyor arkadaşlar. Bu nedenle patenim hep e, kuru ve temiz, kokulu, kokusuz bir şekilde kalıyor arkadaşlar. Herhangi bir, bir pis koku olmuyor patenimde. E, bu nedenle ıslanmadığı için de iç botta bir yıpranma oluşmuyor arkadaşlar ve pateni giyerken güzel giyiyorum. Ee, öyle sallama bir şekilde giymiyorum. Hatta benim pateni giymem üç dört dakika sürüyor. Bu nedenle patenim hep sağlam ve temiz kalacak diye ümit ediyorum. Kokmayacak da. Ama Seba'larda hava giriş çıkışı olmadığı için e, koku yapabiliyor veya diğer fitness patenlerde hava giriş çıkışı olmadığı için koku yapabiliyor. Bazı urbanlarda bu şekilde mesela Seba e, çok fazla hava deliği olmadığı için koku yapabiliyor arkadaşlar. Ama Power Slide'lar veya Flying Eagle'lar hava giriş çıkışı bolca mevcut. Onlar için e, koku yapma problemi olmuyor arkadaşlar. Seba'larda öyle bir problem var. Daha önce de videolarda bahsetmiştim zaten. Bir rulmanların durumuna gelelim.
Rulmanlar bu şekilde. Ee, abi ben V D kırka para veremem, V D kırka verecek param yok diyorsanız eğer nasıl bir temizlik yapabilirsiniz rulmanlara? Ee, rulmanlara hafif nemli bir bezle rulmanların kapaklarını, üzerindeki, e, etrafındaki çember kısmı temizledikten sonra kurutup, e, hatta bezi nemletmeyin bile, kuru bir bezle temizleyin. Rulmanlar pas tutabiliyor arkadaşlar. Eğer pateniniz kaliteli değilse rulmanlar, e, paslanma önleyici yoksa, yoksa rulmanların yapısında rulmanlarınız nemli bezle bile, e, paslanabilir. Bu nedenle kötü olacaktır. Rulmanlar dönmeyecektir arkadaşlar. Kuru bir bezle rulmanlarınızı temizleyin. Daha sonra ne yapabilirsiniz? Rulmanlarınızın kapaklarını açıp yağlayabilirsiniz. Ben kapaklarınızı açmanızı önermem. Açacaksanız eğer iç tarafa bakan kapağı açın. Daha sonra o kapağı temizledikten sonra tekrar tekerleğe takarken iç kapağa bakan, yani iç tarafa bakan kapağı kap, e, tekerleğin yine iç tarafına bakacak şekilde yerleştirin. Kapağı nasıl açacağınızı göstereyim. Kapağı nasıl açacaksınız? Kapağı açmak için bir tane iğneden iğneyi feda, e, iğneyi fedakar, iğnenin size fedakarlık yapması gerekiyor. Konuşamadım, pardon. Annenizin kalın bir iğnesinden alın. Kalın bir dikiş iğnesi. Bakın o yazmalara falan, eşarplara takılan iğnelerden olmayacak. Kalın bir dikiş iğnesi olacak. O iğneler yamuluyor çünkü kapağı açamıyorsunuz. O iğneyi rulmanın arasında oluşan, bakın şu rulmanın kendi spacer'ıyla, bakın şu ortadaki spacer'la kapağının arasında bir boşluk var. O boşluğa iğneyi sokup hafif, hafif yukarı doğru kasıtarak yavaş bir şekilde, yavaş yavaş bilyelere zarar vermeden, yerinden oynatmadan rulman kapağını çıkartabilirsiniz. Ee, daha sonra temizliğini yapabilirsiniz rulmanınızın. Fakat ben açmanızı önermiyorum. Gidip bir V D kırk alın, yıllarca kullanın arkadaşlar. V D kırk sizin için daha iyi olacaktır. Hem rulman kapağını açmak zorunda kalmazsınız, hem de ee, çok detaylı güzel temizlik yapmış olursunuz ve yağlama yapmış olursunuz. Biraz daha sıkayım. Ee, ondan sonra peki açık kapaklı rulmanlara nasıl yapacağız? Yani kapağı açılabilen plastik kapaklı rulmanları nasıl temizleyeceğiz diyecekseniz de e, onlara V D kırk sıkmanıza gerek var mı? V D kırk sıkmanıza tabii ki de gerek var. V D kırk sıktıktan sonra onların açıp içerisine gres yağı koyabilirsiniz. E, bilyelerin arasına gres yağı koyabilirsiniz. Kürdan ucuyla veya kulak çöpü ucuyla gres yağı koymanız sizin için mantıklı olacaktır. Hem rulmanlar ses yapmaz. E, ama ben o sesten hoşlanıyorum. O sesin çıkması benim için gayet güzel. E, yani şu sesten bahsediyorum arkadaşlar. Böyle bir e, sürtünme sesi geliyor. O ses benim için gayet güzel.
Bakın bu ses. Zaten bu da bir süre sonra geçecek. V D kırkla yaptığınız zaman ilk başta ses çıkıyor ama daha sonra geçiyor o ses de. Ee, dediğim gibi Gres yağıyla e, rulmanların içerisini yağlayabilirsiniz. Eğer açılabilen kapaklı rulmanınız var ise onlarda genellikle kırmızı, mor, mavi, yeşil kapaklı rulmanlar oluyor. Ee, bu şekilde paten temizliği yapabilirsiniz. İç botu yıkayabilir misiniz? O pateninizin özelliğine bağlı. Benim patenimin iç botu yıkanabilir veya fırlanabilir arkadaşlar. Yani patenimin iç botunu makineye atıp yıkayabilirim. Sizler de pateninizin özelliklerine bakın. Eğer yıkanabilir iç bot özelliği varsa iç botunu çıkartıp yıkayabilirsiniz. Onun dışında klipslere, yani şu klipslere su sürmeyin veya nemli bez sürmeyin arkadaşlar. Kuru bezle pateninizi temizleyin. Zaten dışarı çıktıktan beş dakika sonra kirlenecek yine. Şu klipsleri arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum. Netlerse. Hı. Şu klipsleri arkadaşlar ee, nasıl söyleyeyim, kuru bezle temizlemeniz daha iyi olacaktır. Eğer kirlenmişse, çamurlanmışsa gidip de nemli bez sürmeyin, paslanacaktır yoksa. Kuru bezle sürmeniz daha iyidir. Hatta üzerlerine bir tutam çok az bir şey V D kırkta sıkabilirsiniz. Ben onu birazdan yapacağım. Şırınganın içerisine V D kırkı çekerek sıkacağım. Çünkü V D kırk kendi e, sıkıcısı biraz yayıyor böyle. Ben yayılmasını istemiyorum. Elim yağlanmasın diye. E, şırınganın içerisine çekip oraya V D kırkı sıkacağım arkadaşlar. Paten temizliği bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. E, bu rulmanlar ne kadar V D kırkın içerisinde kalacak derseniz eğer, bu rulmanlar yaklaşık bir buçuk gün V D kırkın içerisinde kalabilir. Ee, daha sonrasında çıkartıp tertemiz bir şekilde rulmanlarınızı kullanabilirsiniz. Bir buçuk gün V D kırkın içerisinde kaldıktan sonra çıkartıp aynı şekilde, e, bir tane rulman içeriye koyacaksınız. Tekerleğin içerisine bir tane rulman koyacaksınız. Daha sonra arkasına spacer'ı koyup üzerine de tekrar rulmanı ekleyeceksiniz. Bu şekilde, e, pateniniz olduğu gibi kalacak arkadaşlar. Ee, tekerlek erimesi için de ayrı bir video yapacağım. Tekerlek sıraları nasıl değiştirilir? Bu tarz ayrı bir video yapacağım. Bu videoluk bu kadar. Umarım, e, yaptığım içerikler işinize yarıyordur. Eğleniyorsunuzdur. E, bir şeyler öğreniyorsunuzdur. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.